Hasan tam karşımdan getiriyorum inşallah. 15-20 metresi var daha.
Abi şu oltayı çekiyorum.
Boş ver, çeksin artık.
Atlayayım mı? Emre abi.
Yok, şu an atlamana gerek yok. Boş ver. İş işten geçti. Herkes tutuyor. Şu an tam hizandan geliyor Hasan.
Aşağı doğru çekiyor. Geliyor bak. Sol tarafından geliyor Hasan. Sol tarafından.
Şu tekte sokan abi geldi aşağı.
Geliyor bak, gördün mü?
Ondan da büyük Hasan.
Hayır, yavaş yavaş. Acele yok.
Aceleye mahal yok. Bismillah Allah'ın izniyle. Sen fileni hazırla, basket atacağım.
Ben hazırım.
Tekte sok.
Yok.
Sokamadım.
Sola gitti.
Yapacağım yaptım abi.
Geldi sana.
Tamam. Hoş geldin.
Bir balığımız daha alınmış bulunmaktayız. Hayırlı ve uğurlu olsun.